Bir hakikat, kötü ahlaktan lezzet almak. Malumdur ki güzel bir şey bozulursa, basit bir şeyin bozulmasından daha fazla bozuk olur. Mesela süt ve yoğurt bozulsalar yine yenilebilir. Yağ bozulsa yenilmez. Hatta bazen zehir gibi olur. Öyle de yaratılmış varlıkların en saygı değeri, belki en şereflisi olan insan eğer bozulsa bozuk hayvandan daha fazla bozuk olur. Kokuşmuş maddelerin kokusundan hoşlanan haşerat gibi ve ısırmakla zehirlendirmekten lezzet alan yılanlar gibi, dalalet bataklığındaki pisliklerden ve kötü ahlaktan lezzet alan ve övünen zulmün karanlığındaki zararlardan ve cinayetlerden lezzet alırlar. Adeta şeytan gibi olurlar. Evet, cinni şeytanın varlığının kesin bir delili, insi şeytanın varlığıdır.